Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda 15-17. Yüzyıl felsefesini anlatacağım. Öncelikle bu dönemin felsefesinin yani Rönesans felsefesinin ortaya çıkışı, ardından ayırıcı niteliklerinden bahsedeceğim. 15-17. Yüzyıl dönemi felsefesinin temelleri 12. yüzyılda atılmaya başlıyor. 12. yüzyılla birlikte Avrupa'da egemen olan düşünsel yapı değişmeye başlıyor. Ve 15. yüzyıla gelindiğinde ilk olarak İtalya'da kendini hissettiren bu durum zamanla Avrupa coğrafyasını sarıyor ve Avrupa'da yaşanan bu yeni döneme, bu değişikliklere Rönesans adı veriliyor. Rönesans yeniden doğuş anlamına gelmektedir ve buradaki yeniden doğuşun ifadesi aslında Antik Yunan felsefi tutumunun, Antik Yunan yaklaşımının yeniden ele alınmasından kaynaklanmaktadır. Rönesans esasen bir geçiş dönemidir. Yeni çağa bir giriş, bir ilk basamak olarak nitelendirebiliriz. Orta Çağ ile Yeni Çağ arasında bir köprü görevi görmektedir diyebiliriz. Rönesans'ta Antik çağın tutum ve yaklaşımı yeniden ele alınmaya başlıyor. Şöyle ki bireysellik, yaşanan dünyaya önem verme, demokrasi bilinci, bilim, dinsel bilgi yerine aklın öne geçmesi gibi özellikler Rönesans'ta görülmeye başlıyor ve bunların hepsi aslında Orta Çağ dönemine, Orta Çağ'ın düşünce yapısına bir tepki olarak ifade edilebilir. Şimdi de Rönesans'ın ortaya çıkışını etkileyen faktörlerden bahsedelim. Şimdi Rönesans ortaya çıkmadan önce bizim incelediğimiz dönem, Orta Çağ felsefesi adını verdiğimiz dönem, Avrupa'da karanlık çağ olarak adlandırdığımız dönemdi. Neden? Çünkü kilisenin hakimiyeti hem toplumsal anlamda hem dini anlamda söz konusuydu. Kilisenin baskısı vardı. Özgür düşünce mümkün değildi. İnsanlar bundan dolayı cezalandırılıyorlardı. Böyle bir dönemden nasıl Rönesans dönemine geçiş yapıldı? Öncelikle reform hareketi bunu etkiledi diyebiliriz. Reform insanla Tanrı'nın arasına kimsenin girmemesi gerektiği inancıyla Hristiyan dininde yapılan düzenlemelerdir diyebiliriz. Ne oluyor? Yeni bir mezhep ortaya çıkıyor. Protestanlık mezhebi ortaya çıkıyor. Yeni bir din anlayışı. Kutsal kitaba dayanan, kutsal kitabı temel alan bir din anlayışı ortaya çıkıyor. Bunun ortaya çıkmasının sebebi de aslında kilisenin baskıcı tutumu. Yani kilisenin artık insanlar tarafından onaylanmayan uygulamaları. İşte cennetten arsalar satma, para karşılığında günah çıkartma, insanlar üzerindeki o yoğun baskı, Katolik kilisesinin Bu uygulamalarının artık insanları dinden soğutması nedeniyle Martin Luther önderliğinde yeni bir mezhebin ortaya çıkışı ve artık Avrupa'da dini baskının, kilisenin baskısının yavaş yavaş azalmaya başlamasıyla Rönesans'a büyük bir zeminin hazırlandığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda Rönesans'ın ortaya çıkışında İslam coğrafyasından yapılan çeviriler, coğrafi keşifler, ekonomik faaliyetler ve siyasal hareketlilikler etken olarak gösterilebilir. Tabi bu yaşanan gelişmeler bir anda olmuyor. Başlarda kilise birey üzerinde baskısını arttırıyor. Otoritesini yeniden sağlamaya çalışıyor. Ancak 18. yüzyıla doğru bu baskı zayıflamaya başlıyor. Rönesans'ın ortaya çıkışını etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi de İslam bilginlerinin eserlerinin Arapçadan kendi dillerine çevrilmiş olması. Batı 12. yüzyıldan itibaren ilk olarak İslam ilimleri, Antik Yunan, Hint ve Mısır eserlerini Arapçadan kendi dillerine çevirmeye başlıyor. Çeviri merkezlerinin kurulmasıyla Batı'da İslam filozoflarının görüşleri 17. yüzyıla kadar güçlü etkisini sürdürüyor ve üniversitelerde İbn Rüşdçülük, Avicenna ekolü gibi adlandırmalar yapılıyor. Avicenna ekolü derken Avicenna, İbn Sina'nın batıdaki adlandırılması, yani İbn Sina batıda Avicenna olarak tanınıyor. Onun eserleri batıda uzun yıllar tıp eğitiminde ders kitabı olarak kullanılıyor. Bu nedenle çok çok önemli. İbn Rüşd ise Aristoteles'in eserlerini inceliyor ve onun üzerine yorumlamalar yapıyor. Batı onun eserlerini İbn Rüşd sayesinde tanıyor, düşüncelerine hakim oluyor. Bu anlamda önemli. Ve 13. yüzyılda Roma İmparatoru İslam ilimlerinin yakından öğrenilmesi için 1224'te bir üniversite kurdurtuyor ve buraya mütercimlerin atanmasını sağlıyor. Çeviri faaliyetlerinin Avrupa'da yayılması bu üniversite sayesinde gerçekleşiyor. Çevirilerle kazanılan birikim başarılı bir dönüşüme uğruyor ve 15. yüzyılda İtalya'da başlayacak Rönesans için zemin hazırlamış oluyor. Gördüğünüz gibi İslam ilimleri, İslam bilginlerinin eserleri Rönesans'ın ortaya çıkmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi. Çünkü Orta Çağ'da Batı gerçekten bilim anlamında çok kötü durumda. Kilise tamamen bilime karşı. Neden? Çünkü gerek yok. Önemli olan ahiret. İşte dünyevi konularda herhangi bir şey öğrenmenin hiçbir anlamı, hiçbir faydası yok. Ancak İslam toplumları bu şekilde değil. Bilime değer veriyorlar, bilimsel çalışmalar yapıyorlar ve Antik Yunan eserlerini de tanıyorlar, incelemiş oluyorlar. Ve artık çeviri faaliyetleri sayesinde bunların batıya geçmesi Batı'nın da düşünce konusunda gelişme göstermesini sağlıyor.
Rönesans'ta yaşanan gelişmeler beraberinde Orta Çağ'ın kapanmasını ve Yeni Çağ'ın başlamasını sağlamıştır. Rönesans bilim, sanat, ahlak, siyaset, felsefe gibi yaşamın her alanında eskiden kopuş ve yeni arama uğraşı olarak isimlendirilebilir. Bu dönemde Avrupa'da bilimsel gelişmelerin felsefeye uygulandığı, din felsefesinden uzaklaşıldığı ve bilim felsefesine yaklaşıldığı görülmüştür. Orta Çağ'da felsefeye düşen görev kilisenin öğretilerini desteklemekti. Yani yeni bir düşünce oluşturmaktan ziyade var olan mevcut düşünceyi kanıtlamaktı amaç. Rönesans'la birlikte felsefe bu bağlılıktan sıyrılmaya başlıyor ve dünya, hayat üzerindeki görüşler sadece deneyin ve aklın sağladığı doğruların aranması şekline dönüşüyor. Orta Çağ'da kilise egemenliğindeki birlik teklik düşüncesi yerini çokluk özgürlük anlayışına dönüştürmüştür. Birey ve toplumsal bireysellik önemli bir değer halini almıştır. Çünkü Orta Çağ felsefesi kapalı bir sistemdi. Burada tek bir insan figürü, işte tek bir düşünce yapısı, kilisenin kabul ettiği doğrular, bunların dışına çıkmak mümkün değil. Ancak Rönesans'la birlikte özgür düşünce önem kazandığı için artık çeşitlilik, özgürlük anlayışları ön plana çıkıyor. Ortaçağ felsefesi Batı düşünürlerinin çoğunluğu din adamı iken Rönesans'ta sanatçı, bilim adamları, yazarlar, bilginler ön plana çıkıyor artık felsefede. Aynı zamanda Orta Çağ'da felsefeye düşen görev kilisenin öğretilerini desteklemekken Rönesans'la birlikte felsefe bu bağlılıktan sıyrılmaya başlıyor ve dünya, hayat üzerindeki görüşler sadece deneyin ve aklın sağladığı doğruların aranması şekline dönüşüyor. Yani Orta Çağ felsefesinde doğru hazır iken Rönesans'la birlikte doğru bulunamıyor ve sürekli araştırılması gereken bir tutku halini alıyor. Aynı zamanda Orta Çağ devlet alanında Tanrı, devlet ve ümmetçi toplum anlayışı, yani Kutsal Roma İmparatorluğu gibi dine dayalı devlet anlayışı hüküm sürerken Rönesans'la birlikte güce dayalı ulus devlet görüşü ortaya çıkıyor. Evet, Orta Çağ felsefesi ve Rönesans felsefesi karşılaştırmasını yaptıktan sonra şimdi Orta Çağ'ı skolastik düşünce, Rönesans'ı da modern düşünce olarak ele alıp temel farkları toparlayalım. Şimdi skolastik düşüncede felsefenin konusu din iken modern düşüncede felsefenin konusu insan, doğa ve evrendir. Skolastikte teoloji felsefeye egemenken modern düşüncede bilim felsefeyi etkilemiştir. Skolastikte doğa din ve akıl ile açıklanırken modernde doğa deney ve akılla açıklanabilir. Skolastik düşüncede hayatın tüm unsurları dine bağlı iken modern düşüncede toplumsal hayat dünyevidir. Skolastik felsefe eleştiriye kapalı iken Modern felsefe eleştireldir. Skolastik düşüncede birey geri plandayken modern düşüncede birey ön plana çıkmıştır. Skolastik düşüncede bilim Tanrı'nın yarattığını anlamak için, onun doğrularını kanıtlamak, desteklemek için varken, modern düşüncede bilim sağlayacağı faydadan dolayı gereklidir. Skolastik düşüncede hukuk kilisenin etkisindeyken modern düşüncede hukuk alanında devlet belirleyici unsurdur. Skolastik düşünce inanç merkezliyken modern düşünce insan merkezlidir. Görüldüğü üzere dinle ilgili olan her şey, bu kapalı sistem, özgür olmayan düşünce yapısı, eleştirel olmayan düşünce ortamı hepsi skolastik düşünceye aitken artık bilimin ön plana çıkması, insanın özgürleşmesi, dünyevileşme gibi özellikler modern dönemde karşımıza çıkıyor.